Arkadaşlar tekrar günaydın. Bugün daha iyi bir video yapacağız inşallah. Şimdi bakıyoruz ons altına ve köprünün üzerinde yoluna devam ediyor. Şu ana kadar gece dahil hiçbir sıkıntı yaşamadık. Tabii 1921'e 1922 ile çok yaklaşmasına rağmen gene de üstünde kaldı ve bizim o endişelerimizi yersiz olduğunu bir kere daha gösterdi. Ama tabii ilerleyen saatler veya günlerde nasıl bir durumla karşılaşırız? Şu anda tabii bir sürü haberler geliyor. Bilhassa aşıyla ilgili olsun vesaire. Ama biliyorsunuz daha önce de ben Twitter'da da bu konuda bahsetmiştim. Altın bir trend içerisine girdiği zaman haberlerin etkisi sadece dalgalanmalar yönünde olur ve ana trendin kolay kolay bozulması söz konusu olmaz. Ve bu sürecinde uzun yıllar 2018'de başlayan bu sürecin uzun yıllar devam edeceğini, hatta bir tweetimde de 8 yıl kadar sürebileceğinden bahsetmiştim. Hala da o düşüncelerimin arkasındayım. Yani nerelere ulaşabilir? Tabii şimdi piyasada birçok rakamlar telaffuz ediliyor, sayılar telaffuz ediliyor. İşte 3000 dolar diyen var, 5000 dolar diyen var, 7000 dolar diyen var. Gene ben bir tarihte bir tweetimde, bayağı eski bir tweet bu. Orada 8 veya 9000 dolar civarına kadar yükselme ihtimalinden bahsetmiştim. Bunu da nasıl hesaplamıştım? İşte basılan paralar, tahviller vesaire. Bunların birçoğunun karşılığının olmadığını düşündüğümüzden karşılıksız basılan paralar, sadece dolar olarak bunu düşünmeyelim, bütün dünyada basılan para sistemlerindeki paralardan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu paralar hep karşılıksız olunca ve de enflasyona her an neden olabileceği düşüncesiyle bunun karşılığında koruma olarak Altın ve gümüş var. Tabii başka emtialar da var. İşte platin, paladyum vesaire. Yani onların altınla gümüşün yanında bu şekilde bir işlevleri yok. Yani onlar yatırım olaraktan kullanılabilen metaller. Dolayısıyla özellikle altın, hani ilk çağlardan beri bütün kurulan imparatorluklar olsun, devletler olsun, parasal sistemlerinde her zaman altın sikkeler, gümüş sikkeler bulunmuş ve halen de bizim ülkemizde 7000'lik, 8000 yıllık tarihine bakıldığında yapılan kazılarda, arkeolojik araştırmalarda zaman zaman o tarihlerden kalma gümüşler, altınlar bulunabiliyor. Günümüzde de değişen pek ben bir şey görmüyorum. Yani hala altının geçerli olduğunu, yani değerinin para olduğunu kabul etmemiz lazım. Zaten eğer öyle olmamış olsa bugün merkez bankaları, bütün dünyadaki merkez bankaları altın rezervlerini sürekli artırma yönünde davranıyorlar. Çünkü herhangi bir sıkıntı anında onu karşılık değer olarak kullanmak düşüncelerinden geçiyor. Zaten altın rezervi kim de fazlaysa o lider ülke oluyor. Bugün de günümüzde Amerika'da 8.000 küsür ton altınla lider ülke konumunda. İşte daha sonra Fransızlar, İngilizler vesaire geliyor, Almanlar geliyor. Hatta son zamanlarda Çin de bu konuda bir atak yaparak altın rezervlerini arttırdı. Fakat yapılan, yani kendi açıklamalarında tam rakamlar belli değil ama ben inanıyorum ki Çin'in de en az Amerika kadar rezervi olduğunu, hatta kendileri yeni bir sistem kurmaları ve bu sistemin altına dayalı olmalısını düşünüyorlar. Tabii bu ne kadar başarılı olur? Zaten şu andaki ticaret savaşları olsun veya işte bu pandemiden çıkan bir takım olumsuz ekonomik şartların bir takım ambargolara neden olması iki ülke arasında ve hala da bu süreç devam ediyor.
Yani lider ülke olma arzularından kaynaklanıyor ve kendi sistemlerini kabul ettirmek istiyorlar. Son döneme kadar Amerika bu yönde her zaman öncülük eden bir ülkeydi. Fakat Çin karşısına gelince ortalık karıştı ve bu kaosu da bütün finansal sistem olsun, ekonomik sistemler olsun fazlasıyla yaşıyoruz. Gelişmekte olan ülkeler de bundan fazlasıyla payını alıyorlar. Tabii bundan sonraki süreçte nasıl bir şey olabilir? Bir kere her şeyden evvel aşı bulunsa da ki bulundu deniliyor ama henüz bir uygulamasından yok, işte 3. aşamaya gelindi falan deniliyor. Yani öyle bir şey olmuş bile olsa altın gene bir dalgalanma yaşar ama trendini asla bozmayacak. Yani onlar nereye hedefledilerse, hani bizim yaptığımız hedeflerin fazla da bir önemi yok. Çünkü para onların cebinde olduğu için, onlar bu parasal ve finansal sistemi yönettikleri için hangi noktaya getirileceğini de onlar biliyorlar. Yani bizim bunu bilmemize imkan yok. Herhangi bir teknik analiz, bir temel analiz veya hangi analizi yaparsanız yapın. Ama tabii yani karşılık değer olaraktan bunu hesapladığınızda en azından basılan dolar karşılığı olaraktan yani benim bulduğum değer 7-8 bin dolarlar ki bu çok önceden bir hesapladığım bir takım değerlerdi. Bu son dönemde yapılmış olan, basılmış olan ekstradan paraların bu hesabın içinde yeri yoktu. Dolayısıyla ama hani tabii oraları öyle bir şey yok yani bu sadece benim bir öngörüm, benim yaptığım bir hesaba göre çıkmış bir takım değerler. Yani şu anda da açıklanan ki Amerika'nın önde gelen bankaları JP Morgan dahil işte 3000 dolar gibi bir takım hedefler koymaya başladılar. Ben de buna inanıyorum. Yani en kısa zamanda bu 3000 dolar seviyesine gelecek ama bakın tekrar söylüyorum, arada dalgalanma olacaktır. Forex piyasalarında trade etmek her zaman risklidir. Ama fiziki olarak alınmış bir altının hiçbir riski yoktur. Sadece saklama konusunda bir takım sıkıntılar olabilir. Yani evinizde yastık altında saklamanız her zaman hırsıza kapı. Ha, kasa aldım. Kasa da taşınabiliyor artık günümüzde. Sonuçta bankada tutmak, belki kasalarda tutmak mantıklı gibi gözüküyor. Ha, tabii bunun kararını gene sizin kendi inisiyatifinize bağlı. Yani nasıl bunu saklayacaksınız, ne yapacaksınız? Fiziki olarak alanlar için konuşuyoruz. Ama Şöyle de bir şey var. İlla altın değil, gümüş de keza aynı şekilde biriktirilebilir, taşınabilir. Enflasyona karşı koruması vardır. Hatta rasyo olarak altın rasyosu, gümüş rasyosu olarak baktığımızda gümüşün bir adım daha önde olduğunu, önümüzdeki süreçte daha yüksek primleri getirebileceğini düşünüyorum. Bugün daha bir değişik konularda yapmayı isterdim ama her zaman benden hep altın yorumu beklendiği için gene altın ve gümüş üzerine konuşmak durumunda kaldım. İlerleyen videolarda daha değişik konulardan da bahsedeceğiz inşallah. Bugünkü konumuz şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.